Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizleri yeniliklerden haberdar etmek için durmadan çalışıyoruz. Bu defada Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftinin en güzel fotolarını sizler için bir araya getirdik. Videonu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, videonun altına yorumlar bırakmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınız bize çok destek oluyor. Yorum yazan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftine dair her şeyi kanalımızda bulabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olmak için lütfen kanala abone olup zil butonuna basınız. İyi seyirler dilerim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.